Audi Q sekiz e-tron elli beş Quattro. Uzun bir ismi var ancak kısa bir özetini yapmaya çalışacağım sizlere. Böyle bir araba ki üzerinde üç yüz kilowattlık bir elektrik motoru var. altı yüz altmış dört Newton metre maksimum tork üretebiliyor. Ve bununla beraber yüz altı kilowatt saatlik bir batarya kapasitesine sahip. Tamamen elektrikli bir Audi'den bahsediyoruz. Tabii ilk aklınıza şu gelebilir. Performansı nasıl? Daha doğrusu bataryası ne kadar uzun süre gidebiliyor? Nasıl bir kullanımda? Bunların hepsini size anlatacağım. Yaklaşık altı yüz yedi yüz kilometre sürüş yaptım kendisiyle. Şehirler arası yolda ve şehir içinde kullanımlara göre tüketimleri ve şarj etme sürelerini sizlerle paylaşacağım. Ama önce şöyle dışarıdan bir bakalım bu yakışıklıya. Audi'nin alışkın olduğumuz altı köşeli ön ızgarası artık elektrikli de şöyle gri bir renk kazanmış. Ancak hani bu gri rengi ben yakıştıramadım. Bu benim görüşüm olsun, siz de belirtin lütfen. Alışkın olduğumuz ızgarada Audi logosunu da farklı bir şekilde görüyoruz. Önde kamera. Ancak en beğendiğim noktalardan biri farları. Bir kere dijital matrix ledler harika animasyonlu açılıyor. İlk açılışta kapıyı açtığınız an Audi e-tron yazısı çok güzel şekilde yansıyor ve kapanırken de farklı bir animasyonla yansıyor. Hem ledlerin, ön ledlerin hem de arka stopların animasyonları son derece etkileyici. Tekrar tekrar insanın bakası geliyor gerçekten. Dış tasarım oldukça heybetli bir araba. Şöyle ölçülerden hatta bahsedeyim. Yan taraftan baktığımızda dingiller arası mesafesi yaklaşık iki metre doksan iki santim. Toplam uzunluğu en ön noktasından arka noktasına kadar da dört metre doksan iki santim yaklaşık değerler. beş metreye yakın adeta dev gibi bir araba kendisi. Boyutları tabii dikiz aynaları açık halini söyleyeyim. O da yaklaşık iki metre on sekiz santim. Bu haliyle siz düşünün. Toplamda da iki bin yedi yüz kilogramın üzerinde boş ağırlığı var. Şimdi tasarımdan devam edelim. Özellikle şu taraftan göstermek istiyorum. Tasarım çizgileri oldukça sert zaten, arkaya doğru uzanan şekilde. Bu bölümde anlatmak istediğim noktalar var. Audi e-tron yazısını görüyorsunuz. Şuraya bastığımızda işte burası D C şarj ünitesine bağladığımız nokta. Aynısı diğer tarafta da var. Bu sefer A C şarj istasyonlarına bağlayabiliyorsunuz. Tabii ben her zaman burayı kullandım. Verileri sizlerle içeride paylaşacağım. Klasik el sıkıştırma deneyini yapalım mı? Açtık. Kapattığımızda elinizi algılıyor ve geri açılıyor. Kesinlikle incitmiyor.
Şimdi arkaya doğru ilerliyoruz. Tabii çizgiler, ana hatlar agresif bir şekilde devam ediyor. Dışı zaten albenisi çok yüksek. Böyle tüm detaylarıyla uzun uzun anlatmak istemiyorum. Ancak şöyle kenardan baktığınızda lastiğin boyutları ilk gördüğümde beni şaşırttı. Lastik ölçüleri iki yüz altmış beş kırk R yirmi iki, yani yirmi iki inçlik bir jant var. Boyuta bakar mısınız? Neredeyse belime gelecek şu an cebim seviyesinde. Tabii böyle bir aracı neredeyse beş metre boya varan iki nokta yedi tonluk bir aracı üç yüz kilowattlık elektrik motoru o gücü verdiği an müthiş bir ivmelenmesi var bu arada. Onu zeminle buluşturacak olan yer burası. O yüzden böyle tercih edilmiş. Bence çok da güzel yapılmış. Arkaya doğru ilerleyelim. Yine stop lambaları buradan böyle boylu boyunca diğer tarafa kadar uzanıyor. Animasyonlarını müthiş dedik zaten. Arka taraftan baktığımızda ince kabartmalı bir Audi logosu, Q sekiz yazısı siyah. Böyle ilk bakışta çok da okunmuyor ama sade de duruyor, biraz göreceli. E-tron yazısını burada büyük bir şekilde içeri doğru oyuntulu vaziyette görebiliyoruz. Şimdi dışarıdan inceleme bu kadar olsun hemen hemen. Sürücü koltuğundaki deneyimleri ve iç mekanı o zaman sürerken anlatacağım. Şimdi yolcu koltuğu için arka tarafa geçeyim. Sonra bir de bagaja göz atalım. Evet, arka bölümde özellikle sürücü koltuğu elektrikli olduğu için benim sürüş pozisyonuma göre tekrar kendini toparlıyor. Yani inerken bir geri geliyor. Ona rağmen bir yetmiş beş boyum var. Burada diz mesafesi yeterli miktarda, ayak mesafesi de öyle. Ben sürüş pozisyonunda olduğum an burası daha da genişleyecek. Şimdi bu içeri girintili bölümler oldukça ergonomik. Burada bir saklama alanı. beş kişilik bir araç. Bir üçüncü kişi ortaya oturduğunda o da gayet rahat edebilir ama iki kişi varsa eğer şurada bir dirsek dayama bölümü, bardak koyma bölümleri, bir de burada ince malzemeler varsa saklama alanı gibi de düşünebiliriz. Kullanılan malzemeler oldukça rahat, konforlu. Tabii ki buralarında ısıtıcısı mevcut. Şurada dijital bir klima göstergesi ve buradan kontrolleri yapabiliyorsunuz. Sunroof biraz daha geri doğru gitseydi çok daha ferah bir alan olabilirdi burada. Ancak mevcut hali de buradan bakıldığında öne doğru daha da ferah bir hissi sunuyor tabii ki. İç mekan oldukça geniş. Bunu zaten sizler de görebiliyorsunuz. Şurada bir file, burada havalandırma çıkışları. Alta doğru iki tane Type-C girişli telefonunuzu şarj etmek için on iki voltluk bir çakmaklık da burada mevcut. Işıklandırmalar ve burada askı yerleri. Şimdilik arka bölüm bu kadar olsun. Bir de bagaja göz atalım. Bagaj kapısı elektronik. Ayağınızı uzattığınızda böyle açılıyor. Kapatırken de aynı şekilde kapatabiliyorsunuz. Oldukça geniş bir iç hacim var. Şöyle derinlemesine uzanarak zor yetişiyorum. Bu bölümde neler var göz atalım. Evet, bir şarj için kabloya ihtiyacımız var. Yedek lastiğimiz burada. Bu bölümlerde de fileli gözler var. Burayı da bu şekilde kullanabiliyorsunuz.
Bu arada güzel özelliklerden biri de kapıyı açtınız, şöyle hafif kapattınız, vakumlu. Bakın çekiyor ve tam kapatıyor. Hoş değil mi? Audi Q sekiz e-tron. Hadi artık sürelim. Audi Q sekiz e-tron Quattro Ankara çevre yolunda, hatta şöyle hız sabitleyicimizi de açalım. Uygun bir hızda adaptif hızımızı sabitleyerek araçla mesafeyi minimumda tutmayı daha çok seviyorum ben. yüz otuza sabitledim. Adaptif hız burada daha rahat, emniyetli bir sürüş sağlayacak bize. Peki Audi Q sekiz e-tron uzun bir isme sahip. Anlatacaklarımızı özetlemeye çalışacağım. Dışarıda az vakit geçirdik. Dışarıdan hızlı bir tur attık. Tasarımı gerçekten güzel. Aynı tasarım içeride de muhteşemliğini sürdürüyor. Özellikle kullanım alanlarını giderken anlatmayı tercih ettim. Çünkü erişimleri, kullanım pratikliğini çok sevdim. Audi'nin diğer bütün serilerinden alıştığımız bir direksiyonu oldukça güzel kavraması, tuşlarına erişimi gayet iyi. Gösterge paneli dijital ve ortadaki alan bizim isteğimize göre değiştirilebilir bir şekilde navigasyonu buraya bile alabiliyorsunuz. Diğer yerler de aslında iç mekanı Audi'nin diğer modellerinden alışkın olduğunuz, eğer kullanıyorsanız şekilde görebilirsiniz. Benim için bu haliyle ilk oldu ve bu anlamda çok keyif aldığımı söylemem lazım. Klimayı şu anda görüyorum. Bütün ayarlarına istediğim gibi çok rahat erişiyorum. Yani kullanırken değiştirmem gerekiyorsa onlara da rahatlıkla erişiyorum. Elimi koyduğum bölüm, e, ora daha da hoşuma gitti. Bazen vitesin üstüne el koyma ihtiyacı hissediyor. Tek elle kullanırken, diğer el burada dururken. Bence bunu güzel düşünmüşler ama tabii sürekli el koymak için değil, vitesi değiştirirken tutmak için. Böyle bir vites topuzu diyeceğim. Bunu ne olarak adlandıracağımı bilmiyorum. Ancak bu da gayet güzel. İleri geri, ileri geri hareketleri oldukça pratik bir şekilde buradan yapabiliyorsunuz. El freni de elektronik bir şekilde buradan kontrol ediliyor. Bazı tuşlar analog olması gerektiği gibi. Mesela ses tuşu, bazı park asistanlarını ve start stop tuşunu burada bulabiliyoruz. Öndeki ekran ise, daha doğrusu üstteki ekran ise buradan yine geniş bir şekilde erişimi de rahat, kontrol edilmesi ve görüşü de oldukça pratik. Apple CarPlay bağlı şu anda ve menü içerisinde dolaşmak da oldukça güzel. Burada dolaşırken araca girelim. Klimaya tuşlayacağım. İlginç gelen bir özellik. Şurada parfüm işareti var. Bastığınızda içeriye bir araba kokusu yayıyor. İlk defa karşılaştım. Çok hoşuma gitti. Onu söylemek istedim. Tabii ki bir direksiyon ısıtıcı, koltuklarda ısıtma ve soğutma var. İç mekana baktığımızda yukarıda bir sunroof yine konforlu bir alan sağlıyor. Tabii sürücüye çok fazla etkisi yok. Ancak arka tarafta daha fazla etkili olur diye düşünüyorum. Biraz sürüş dinamiklerinden bahsedelim. Tamamen elektrikli bir araç oluşu tabii ki sessiz, konforlu bir e, sürüşü sizlere sağlıyor. Performans olarak da hızlanmak istediğinizde inanılmaz bir ivmelenme.
iki nokta yedi tonluk bir araç. Biraz daha üzerinde kendi boş ağırlığı var. İçeri dört kişi bindiğinizi varsayın. Ben genelde maksimum üç kişiyle seyahat ettim. Böylece yaklaşık üç bin kiloya yakın bir ağırlığı istediğimizde çok yüksek ivmelerle, ki şu an hızımız yüz on mesela, deneyelim. yüz elliye kadar ulaştık. Hafif de yokuş yukarı. Tekrar ayağımı çektiğimde adaptife geliyor. Bu arada sürüş sırasında beğendiğim şeyleri daha çok, e, ön plana çıkar şekilde anlatmak istiyorum. Bu noktada adaptifi devre dışı bırakacağım şimdi. Şu an devre dışı. Normal ilerliyorum. Bataryadan kullanım yüzdesini görüyorum şu an göstergede. Önüme bir araç çıktığında bir araca yaklaşalım biraz. Ayağımı pedaldan çektim. Şu an süzülüyor araba. Çok hafif hafif yavaşlıyor diyebiliriz. Öndeki aracı algılamaya başladığı an ayağım gazda ya da frende değil. Aslında araba frenlemeye başlıyor ve burada şarj etmeye başlıyor. Şimdi arabaya yaklaşınca göreceğiz. Evet, arabayı algıladı, aslında kendi frenliyor. Bir nevi adaptifteki gibi ve o anda da şarj ediyor. Yine biz frene bastığımızda da şarj ediyor. Böylece hani biraz daha tasarruflu kullanabiliyorsunuz. Peki bataryanın kapasitesi yüz altı kilowatt saatlik bir kapasiteye sahip. üç yüz kilowattlık bir elektrik motoru ve D C'den şarj ettiğinizde, A C'den şarj ettiğinizde şarj süreleri elbette önemli. Bu konuda bir standartı W L T P belirliyor. Ve Audi E, Audi e-tron, Q sekiz e-tron'un internet sitesinden de erişebileceğiniz verilerde beş yüz seksen iki kilometreye kadar menzil sunuyor. Bu W L T P verileri. Ancak Ömer Kuloğlu verileri ne? Bunu size söyleyeyim. Çünkü ben hiçbir zaman o veriye ulaşabileceğimi düşünmüyorum. Aracı teslim aldığımda Pendik civarındaydım İstanbul'da ve oradan hemen Kuzey Marmara Otoyolu'na bağlanarak Ankara'ya geldim. Bu sırada teslim aldığımda üç yüz yirmi sekiz kilometre menzil gösteriyordu ve araç yüzde doksan batarya doluluğuna sahipti. Yaklaşık iki yüz on kilometre kullanarak Bolu'ya gelip mola verme ihtiyacı mecbur hissettim. Çünkü, e, menzilim yaklaşık on beş kilometre kalmıştı. Yani bindiğimdeki üç yüz yirmi sekizi de sağlayamadım. Yaklaşık iki yüz yirmi kilometrelik bir menzili, e, sağlayabilmiş oldu bana. Peki hangi şartlarda? Yaklaşık otuz derecelik bir hava sıcaklığı, gündüz seyahat ettim ve klimam açıktı. Arabada da tek kişiydim. Bu şartlarda yaklaşık iki yüz yirmi kilometre yaptığında belki bir yirmi kilometre daha gitsin. Hızım nasıldı peki? Agresif kullanmadım kesinlikle. İlk defa kullandığım için davranışlarını bilmiyorum. Ne kadar çabuk tükeneceğini bilmiyorum. Bu tarz verilere alışkınım artık. Hani çabuk tükenme durumları. Dolayısıyla kontrollü gittim. Hızımı yüz kırka sabitledim.
Pendik'ten Bolu'ya gelene kadar. Bu noktada yüz kırkla gittiğimde, yani hız sınırları içinde, normalde de araba kullanırken o yolda genelde Kuzey Marmara Otoyolu'nda yüz elli dörde sabitliyorum. Daha da yüksek gitmem gerekirken yüz kırka sabit gittim ve bu veriler ışığında e, benim için, yani Ömer Kuloğlu olarak sürekli şehir dışı seyahat eden biri olarak elektrikli arabayı özellikle de bu batarya kapasitesiyle tercih etmeyeceğimi anladım. Çünkü beş yüz seksen iki hiç gerçekçi değil. Özellikle yüz kırkla veya ortalama hızlarda şehir dışı gidiyorsanız. Bir de Ankara içerisinde bugün özellikle yüzde doksana getirdim şarjı. Ee, bu arada yine W L T P verileri otuz bir dakikada yüzde ondan yüzde seksene geldiğini söylüyor. Ancak böyle bir veri ben elde edemedim. İki farklı markalı şarj istasyonunda bunu denedim. Mesela yüzde kırk üçtü bağladığımda otuz altı dakikada yüzde doksana geldi. yüzde kırk üçten yüzde doksana otuz altı dakikada geldi. Yani yüzde ondan yüzde seksene öyle otuz bir dakikada gelme gibi bir durumu ben yaşamadım. Başka bir ünitede de yine benzer, e, hani on beş kilometre menzille bağladığımda bataryanın yüzdesini bilmiyorum ama yüzde beş ile on arasındadır. yüzde doksana geldiğinde de yaklaşık, e, ben elli beş dakika sonra gelmiştim ve yüzde doksana erişmişti. Bunun gibi veriler, yani W L T P verileri çok gerçekçi değil. O yüzden test ettikten sonra bunları söylemeyi, e, daha uygun buluyorum. Benim kullanımımda, benim alışkanlıklarımla böyle bir veri elde etmek mümkün değil. Şu anda şehir içi kullanımda ağırlıklı olarak kısa süreli hafıza bilgilerini sizlere okuyacağım. yüz kırk altı kilometre gitmişim ve yüz kilometredeki elektrik tüketimi otuz bir kilowatt saat. Şimdi bu veri size ne anlam ifade ediyor bilmiyorum. Ancak, e, elektrik tüketimini de göz önünde bulundurursak şarj istasyonlarında kullandığımda dokuz T L'lik bir, e, fiyat yazıyordu. Yani toplamda yüz altı kilovatı doldurduğunuzda, tam kapasite doldurduğunuzda çarpı dokuz yapın, dokuz yüz elli dört T L'lik bir tam depo dolumu sağlayabiliyorsunuz. Ve yüz kilometrede de otuz bir kilowatt saatlik bir, e, yakıt tüketimini sağlamışım. Yakıt diyoruz, bat elektrik tüketimini sağlamışım. Uzun yol verilerinde ise bu otuz altı kilowatt saatlik bir seviyeye ulaşmıştı. Genel hatlarıyla elektrikli bir aracın daha yüksek kapasitelisi, mesela e-tron R S'te daha yüksek kapasitelerle çıktığını gördüm. Dolayısıyla Audi de kendini tabii ki modellere göre daha yüksek seviyelerde geliştirerek sunabiliyor. Ancak bu haliyle özellikle de fiyatının yedi milyonun biraz üzerinde olan bu araçta bu performansı sürekli uzun yolda kullanıyorsam beğenmem. Ama şehir içinde kullanıyorsam beğenirim. Hiçbir sıkıntı yok. Çünkü böyle bir lükse, böyle bir genişliğe, konfora, ki konforda sürüş dinamiklerini de etkileyen beş kollu bir amortisör var, havalı. Çukurlara da girdim, sert çukurlara da girdim. Öyle bir darbe etkisini hissetmiyorsunuz. Ve, e, sürüş konforunu da gayet yukarı çıkartıyor. Sürücü, yan taraf, arka taraf, bunların hepsinin çok rahat kendini lüks içerisinde hissedebileceği bir atmosferi içeride sunuyor zaten.
Böyle bir aracı dışarıdan da bakıldığında heybetli, endamı gayet iyi, e, alıcı gözle baktığınızda da hayran hayran bakabileceğiniz bir aracı yedi milyon eder mi? Bugünün verileriyle tabii konuşuyoruz. Şu an Temmuz ayındayız. Güncel fiyatlar için Audi'nin web sitesine ulaşabilirsiniz. yedi milyon sizin gözünüzde değer mi? Lütfen siz değerlendirin. Elektrikli bir araç. Ben şehir içinde kullanıyorsam günlük kullanımımı ağırlıklı olarak tercih edebilirim. Ama şehir dışına çıktığımda daha yüksek kapasiteye ihtiyacım var. Ses sistemi oldukça keyifli. Bang Olufsen ve müziği gerçekten içinizde hissediyorsunuz. Çok keyifli bir yol sürüşü bu müzik sayesinde, ses sistemi sayesinde yaşamış oldum gerçekten. Yaklaşık toplamda altı yüz kilometre civarı kullandım aracı. Uzun yolda yüksek süratlerde de gittim. Şehir içinde dur kalk trafiğe de girdim. Her şartta oldukça ben buradayım diyen dinamik, keyifli, lüks, güvenli ve yüksek performanslı bir araç elbette.